Kolay sütlü tatlı tarifi. 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao ekleyip karıştıralım. Ocağa alıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Pişirdiğimiz muhallebinin üzerine sütlü çikolata ekleyelim. Çikolata eriyene kadar karıştıralım. Kalıbımızı yapışmaması için ıslatalım. Üzerine pişirdiğimiz sıcak muhallebiyi ekleyelim. Oda ısısında soğumaya bırakalım. Derin bir kaseye 200 ml sıvı krema ekleyelim. Üzerine 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekleyelim. 4-5 dakika mikser ile çırpalım. Soğuyan muhallebinin üzerine kremayı ekleyelim. Üzerini spatula yardımıyla düzeltelim. 1-2 saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Soğuyan tatlının üzerine blenderdan geçirdiğimiz bisküvileri serpelim.
Hazır olan tatlıyı servis tabağına alarak ikram edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bildirim sesini açarsanız, videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.